Beyza'nın karanlığına saklanırım sandın öyle mi Acar?
O karanlıkta kimse seni göremez. O karanlıkta bütün pislikler gömülü kalır.
Sen karanlığı bilir misin Acar? Karanlık nasıl bir şey?
Böyle mi yoksa Acar ha? Karanlık böyle bir şey mi?
Hadi bize karanlığı anlat Acar. Kendi karanlığına gizlediğin pislikleri anlat. Anlat Acar.
Ha?
Susma lan. Anlatsana lan.
Anlat!
Susma. Susma lan. Susma. Susma lan, konuşsana. Konuşsana, konuş hadi.
Anlat, susma, anlat!
Ağlama lan. Ağlama.
Ah be Mesut abi ya. Ben de girecektim işte.
Ne işin var senin burada?
Mesut abiyle Hüsnü abi Rıza baba. Bana burada dur dediler ya.
Peki sen sorguya girmedin mi?
Almadılar beni amirim. Kıdem bastılar diktiler beni buraya.
Ne olduğunu anlamıyorsun değil mi Acar? He? Darbe nereden gelir bilmiyorsun değil mi?
Sesimi takip et, sesimi takip et Acar.
Görmüyorsun bile.
Sesimi hadi korumaya çalış kendini Acar. Korumaya çalış kendini hadi. Abi. Ha nasılmış? Karanlıkta kendini koruyamamak nasılmış Acar? Senin gibi hayvanlar nasıl korusun kendini? Konuşsana lan! Konuş, nasıl saklasın kendini?
Ne oluyor burada?
Işıklar kesildi de birden baba.
Ama arkadaşta da karanlık fobisi varmış, birden fırladı yerinden.
Bir an duvara tosladı sonra
Bir de bu duvarı tosladı.
Hay Allah, çok üzüldüm. Geçmiş olsun Acar. Bu hatlarda bir şey var. Bugün kaçıncı defadır gidip geliyor elektrikler. Neyse, ben bölmeyeyim sizi. Hadi kolay gelsin çocuklar. Kapa şunu.
Kim oynuyor kardeşim bu elektriklerle Acar?
Bak gel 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 gel.
He? Kim oynuyor sence bu elektriklerle? He? Dur.